Herkese selamlar dostlar, herkese iyi günler ve iyi çalışmalar. Bugün sizlerle beraber birden fazla geometri sorusu çözeceğiz. Kaç soru çözeceğimi ben de bilmiyorum. Sorumuz Bilgi Sarmal yayınlarından. Bu tür soruların daha fazla gelmesini istiyorsanız ve zaten sürekli olarak atıyorum ama destek olursanız çok memnun kalır, kalırım. Hemen soruya geçelim. <clears throat> Sorumuz Bilgi Sarmal yayınlarından söylemiştim galiba. B A C doksan derece olacak şekilde bir A B C üçgeni çiziyor. Benim çizimlerim tabii ki mükemmel olduğu için önceden çizdim. Hemen bir tane B A C açısı, B A C açısının doksan derece olduğunu belirten bir üçgen çizmemizi istiyor. Yaptık. A C üzerinde A ve C'den farklı olan A D eşittir D C. A C üzerinde ne olacak? Şurayı seçersem çok eşit gibi olmadı. Neden olmadı? Silemiyorum. Sildim. Bir tane nokta seçtim. Buraya D dememi istiyor ve A D eşittir A C olsun. Sonrasında ise E D C yirmi beş derece olacak olma şartıyla B C üzerinde B ve C'den farklı olan bir E noktası seçelim diyor. E şimdi yirmi beş derece yapacağız ya. O zaman şöyle biraz küçük tutalım ki buranın yirmi beş derece olduğu anlaşılır olsun. Tamam, bunu da yaptık ve buraya E noktası değil. Güzel. Sonra bu çizimde dört çarpı E B eşittir üç B C. Yani buraya dört K dersem dört çarpı E B de üç K olur. Yani E B uzunluğuma ben üç K diyorum. E C uzunluğumda ne olacak? K olacak. Sonrasında A B C kaç derecedir diyor. Tamam, şimdi buraya baktığımız zaman aklımıza ne geliyor? Ne geliyor? Tabii ki de orta taban gelmeli. Şimdi orta taban nedir? İki eş parçaya bölmüş ya ve bir dikimiz varsa ben buna bir dik olarak, dik, yani buna bir paralel çekiyorum, tamam mı? Paralel çektikten sonra zaten dik oluyor. Paralel olmasının sebebi aslında dik. Tamam. E şimdi burada orta taban varsa buraya oranları <clears throat> eşit olduğuna göre buraya ben ne diyeyim? T dersem eğer burası da K olmak zorunda, T E. Neden? Çünkü iki K'ya burası artık B T uzunluğu iki K olacak. iki K'ya iki K. Sağladı mı? Sağladı. Güzel. Sonrasında ise dikkatinizi bir şey çekmesi gerekiyordu. Neydi o da? Muhteşem üçlüydü. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada hangi rengi alayım? Yeşil kullandım. Yeşilden devam edeyim. Burası bir doksan derece değil mi? Ve benim elimde doksan derece var. Bir şey parçalamış böyle. Şuralarında eşit olduğunu vermiş. K K demiş. O zaman burası da K olmak zorunda değil mi? Evet. Ben buraya K diyecek olursam burası yirmi beş, burası da yirmi beş. Artık şu iki kenar ikizkenar diyebilirim. O zaman burası da yirmi beş derim. Sonrasında yirmi beş, doksan derece altmış beş. Bize nereyi soruyordu? M A B C. A B C neresi? Ha, burası aslında soru bitmiş. Boşa uzatıyordum. Bu açının kaç derece olduğunu soruyor. Burası yirmi beş, doksan. doksana tamamlayan açı kaç olacak? altmış beş olur. Cevabımız E seçeneği. Umarım anlaşılır olmuştur.
on beş saniyemizi alacak bir soru. Hemen soruyu okuyorum. Şekil birde verilen A B C ikizkenar üçgen biçimli karton A D boyunca kesilip iki eş dik üçgene ayrılıyor. Daha sonra ayrılan bu üçgenler şekildeki gibi konumlandırılıyor. A B eşittir A C diyor. Tamam. M A B C yetmiş derece olduğuna göre D A D üssü kaç derecedir? Yani x'in kaç derece olduğunu soruyor. E tabii ki on beş saniyeden uzun sürecek çünkü soruyu okuyorum. Siz hemen çözebilirsiniz çünkü basit. Buraların elli derece ve buraların eşit olduğunu vermiş. Burası elli derece olur. Neden? Çünkü eş. Sonrasında burası yirmi derece olur. Neden yirmi derece? yetmişi doksan tamamlayan yirmi. Burası yirmi. elli, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz seksen tamamlıyor. Cevabımız C seçeneği. Yine yeni nesil diyebileceğimiz güzel bir soru. Daha önceden de yanılmıyorsam T Y T'de böyle bir soru çıkmıştı. Ya da yanılıyor da olabilirim tabii ki. Hemen soruya geçelim. Bu soruda sarmaldan bir iç açısının ölçüsü yirmi derece olan üçgen biçimindeki şekil birde verilen ayna parçaları şekil ikideki gibi kenarları çakışacak biçimde yapıştırılıp yeni bir ayna elde ediliyor. Şimdi burası yirmi derece. Şöyle düşünebiliriz. Hani küçük kenarı gören açı yirmi. O zaman ben buraları yirmi derece diyebilir miyim? Şurası yirmi. Sonra şurası da yirmi. Mesela burası da yirmi. Hep bu şekilde dizilmiş zaten. Sonrasında ise bu şekil ikiye de gösterilen alfa açısının kaç derece olduğunu soruyor. Peki burada şunu diyebilir miyim? Buradaki üçgenin şu kenarlarının toplamı kaç tane üçgen varsa üç yüz altmış eşit değil midir? Evet. Sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane üçgenim var. Peki üç yüz altmış bölü dokuz yaparsam kırk gelmez mi? <clears throat> O zaman ben bu açıya kırk derece diyebilir miyim? Derim. O zaman burası ne kadar olur? altmış. yüz seksenden altmış çıkartırsak yüz yirmi derece kalır. Peki burası yüz yirmi derece ise burası ne olacak? altmış derece olacak. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Her üçgen eş olduğu için bu uzunluklar birbirine eşit midir? Evet eşittir. Peki şu an çizdiğim üçgene bakalım. Bu kenar ve bu kenar birbirine eş ise e, ne olacak? İkizkenar olmaz mı? E ben zaten şuranın kırk derece olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Nereden biliyorum? dokuz tane üçgen vardı. Her bir üçgenin şu kenarı kırk derece dedik. İkizkenar. O zaman şöyle ikizkenar üçgeni şuraya çizecek olursam burası kırk derece. Buralar yetmiş derece. Ops. Evet yetmiş derece olacak. yetmiş derece olacak. Peki ben bu açının da şuranın da yirmi derece olduğunu biliyor muydum? Nereden biliyordum? Soruda vermişti. yirmi derece. Burası yetmiş derece. O zaman buraya ne kalacak? Söyle bakalım. Ha, duyamadım sesini. C seçeneği. Yani elli. Ne yaptım? yetmişten yirmiyi çıkardım. elli buldum. Hemen diğer soruya geçelim.
Son sorumuza geldik. Son sorumuz olsun artık dedik. Hemen soruyu okuyalım. Bu soruda Sarmal yayınlarından, BİLGİSARMAL'dan. Şekil birdeki A B C dik üçgeni C köşesi etrafında ok yönünde, yani saat yönünde döndürülecek. Şekil ikideki A üssü B üssü C üçgeni elde ediliyor. M B A C eşittir on derece olduğuna göre yukarıda verilere göre M B B üssü A yani alfa kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar elimizdeki üçgeni sağa sola döndürdüğümüz zaman veya ötelediğimiz zaman bu üçgenin kenar uzunlukları ve açıları değişmez. Bunu zaten bilmeniz gerekiyor. Yani bir düşünün. Sizce değişir mi? Değişmez. Buranın seksen derece olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. doksanı tamamladığı için. Peki şimdi ben B C uzunluğuna ne diyeyim? T diyecek olursam burası T. Ben bu üçgeni C köşesi etrafında çevirdim. O zaman burası da T olmaz mı mantıken? Evet. Çünkü hiçbir kenar uzunluğu ve açısı değişmiyor. Peki ben C açısının zaten seksen derece olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Peki o zaman bu ikiz kenardan şu açılara ne kalır? Şuraya ve buraya ellişer derece kalır. Cevap çıktı. yüz seksene tamamlayan açı yüz otuz derecedir derim. Ve <clears throat> D seçeneğini işaretlerim. Umarım beğenmişsinizdir. dört soru çözdüm. Beğendiyseniz destek olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz kendinize iyi bakın.